ورفال ما زلت عنورفال يا ما زلت عن قلبي نميت Yerde sen yok Pırşş Ya sabır yallah la. ha Yana mi sen oğlum? Ne zaman Ami yoldan geçsem sen karşıma çıkacaksın ha Çok bekledim seni anne Gel gel Ami kucağına gel Gel, gel. ایا بس یه گذاهم سر این دو ریال سیه با خم یا یا؟ ای عمل نور نه خلو برده سر نزدمان در گیم سهش گریم میشن. یا برادر دایی یا نه نه یا تو را نارو سانی کلا رو داره. بی محمد بی تن سر حمد. عمل سر نام و فیلم داره سر. علی با قطع رواسنا سر زندگی تفوس هم نگریم نه در بله یا؟ یا ویش قاچاق John chiluğun, John chiluğun, John, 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 kilo John, ya John, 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 Gel John, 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 E ya yani sen ne zaman evet yiyi ha e çok onlara girme ya ben sevmedim ben sevmedim benim sevdiğim de ben sevmedim <laughs> Ammi şıkkoda en küçük bir kız vardı hani hatırlayayım sana He ha. Onu sevdin istedim vermediler Ya olur böyle şeyler işte hani kaçıraksın ya ha Can istiyse Ben varam yani ha kaçırmak da olacak işte illerde. Neyse boş ver. Kapatalım bunu ya. Ya bir şey koda Abi kaçan da kızı. O bu daha çok küçük kilo. Aa!

Davetle ilgisi olmayanlar giremez. <gülüyor> <gülüyor> oğlum açtan oğlum benim benim. İsmail. Gel, gel ya bir dakika. Wey. Samsa Adi. Ya benim nasıl tanımadı ya sen ya. ya gel Ami sana bir piçesin ya. Lakin lakin ya. Hiç yaşlanmamış sana ama oğlu. Gel içeri gel gel bak bazı göstereceğim da gel çıkıp da daha yukarı da ooo da çay pişirir Oooh iyi e, yoruldu mu Allah'ım e, Ya sen ne kadar küçük bir yer var ya Herhalde boya göre yapmışlar Ne yapalım ihtiyar ya yeter bize Ne yapacağız çoluk çocuk devlendi zaten gittiler Neyse, sen bir oradan bir çay yap. Ben de bir oradan yap. ете сен биядан чай ап мен отуруп